Sedat Peker'den saraya uzanan rüşvet ağı iddiası, hırsız Cumhurbaşkanı danışmanı. Ülkücü mafya Sedat Peker Cumhurbaşkanı danışmanlarından Berat Albayrak'ın ağabeyi Serhat Albayrak'a kadar uzanan rüşvet ağı ile ilgili paylaşımlar yaptı. Ülkücü mafya Sedat Peker, Deli Çavuş adlı Twitter hesabından, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki danışmanlara uzanan rüşvet ağına ilişkin önemli iddialarda bulundu. Yazışmalar paylaşan Sedat Peker, Bank Asya'nın 16 yıl yöneticiliğini yapan eski SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Deniz Meclisi üyesi Salih Orakçı'nın yolsuzluk ağını anlattı. Peker, SPK Başkanı'nın AKP Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun, Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Tozlu Sineren'den sorunlarının çözümü için 12 milyon TL rüşvet istediğini iddia etti. Sedat Peker adına yapılan paylaşımlar şöyle. Borsada servetini kaybedenler ya da borsada servetini kaybettiği için intihar eden yakınları olanlar ya da yaşadığı ekonomik sıkıntılardan dolayı psikolojisi bozulup cinnet geçirme durumunda olanlar, lütfen bu tweetleri okumasınlar. FETÖ terör örgütünün bankası olarak bilinen Bank Asya'nın 16 sene yöneticiliğini yapan, sırf bu sebeple cezaevinde olması gerekirken arkasındaki sihirli güçler sayesinde devlete ait olan Halkbank'ın genel müdürü yapılan, oradan da daha önemli olan SPK'nın başına getirilen Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun, Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Serkan Taranoğlu'nun, Kıyı Emniyeti eski Genel Müdürü şu anda da Türkiye Odalar Borsalar Birliği Deniz Meclisi'nin üyeliğini yapan Salih Orakçı'nın ve nice haramzadenin delilli ispatlı suç örgütü ifşasına hoş geldiniz. Size ilk olarak bir sürü mağdurun içinden bir tanesinin hikayesini anlatarak başlayacağım. Hepsinin kayıtları ve bilgileri bende. İlk hikayenin sahibi olan kişi Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Tozlu Sineren'dir. Ali Fuat Taşkesenlioğlu SPK'nın başkanı olunca kendisine başvuran bütün herkesi önce tersleyip sonrasında ise çözüm için Zehra Taşkesenlioğlu'na, çevresinde Diyarbakırlı Nedim Özbek ve de isimleri Ahmet ve Süleyman olan dostlarına yönlendiriyor. 12 milyonluk rüşvet iddiası. Mine Tozlu Sineren Hanım'ı ise AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'na yönlendirmişler. 2018'in seçim çalışmalarından dolayı Zehra Taşkesenlioğlu Erzurum'un Hınıs ilçesindeyken Mine Hanım'ı yanına çağırıyor. Bir kafede görüşüyorlar. Zehra Taşkesenlioğlu bu görüşmeden sonra kendisinin durumuna üzüldüğünü söyleyerek Mine Hanım'ı Ankara'daki büyük bölümü devlete ait olan Next Level'daki bir danışmalık bürosuna yönlendiriyor. Bu merkezi Süslü Süleyman'ın akrabası olan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı buradan yönlendiren Sadık Soylu'nun buradaki bürosundan hatırlayabilirsiniz. Next Level isimli merkez, büyük çoğunluğu devlete ait olmasına rağmen devleti soyanların ana merkezi, ne kadar acı değil mi?
Bu danışmanlık şirketi Mine Hanım'a, Zehra Hanım'ın hatırı için sizin bu sorununuzu halledeceğiz, diyerek 12 milyon TL danışmalık adı altında rüşvet vermesi gerektiğini söyleyip, tweet'in altındaki yazışmayı yollarlar. Mine Hanım hakkı olan bir şey için bu kadar büyük bir parayı ödemeyeceğini söyler. Ayrıca da avukatına incelettirdiğini, bu sözleşmede yazanlardan dolayı rüşvet vermekten yargılanabileceğini söyler. Hikaye bundan sonra daha da farklılaşır. Sadece Mine Hanım değil, rüşvet vermek istemeyen herkes sırayla bu silsileden geçecektir. Hırsız Cumhurbaşkanı Danışmanı. Daha sonra Mine Hanım'ı bir bayan arkadaşı arayarak Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Serkan Taranoğlu'nun kendisiyle görüşmek istediğini söyler. Mine Hanım eşi olan İbrahim Sineren'le beraber Serkan Taranoğlu ile ilk önce Ankara Sheraton Oteli'nde görüşürler, sonra da Next Level'daki Zehra Taşkesenlioğlu'nun yönlendirdiği aynı danışmanlık ofisinde bir araya gelirler. Yani hepsi beraber çalışmaktalar. Ağdan kaçan bir balık olursa başka bir türlü onu mutlaka yakalıyorlar. Serkan Taranoğlu isimli hırsız Cumhurbaşkanı danışmanı Mine Hanım'a, Korkmaz Karaca isimli Cumhurbaşkanı danışmanı da sorununuzu halletmek için sizinle temas kurmak istiyor, sakın onunla temasa geçmeyin sizden çok para ister, diyor. Mine Hanım'ı ikna etmek için de, Martı Otellerinin sahibi İnci Hanım'ın Denizbank'tan alıp ödeyemediği krediyi biz halledeceğiz, çözüm üreteceğiz deyip dünya kadar parasını aldılar ama işini halletmediler. Bakın kadıncağızın başına neler geldi, diyor. Yani siz doğru adrestesiniz, en temiz hırsız danışmanı buldunuz, sadece parayı bana verin diyor. Muhalif gazetecilerin içindeki bazıları, bu Martı Otelleri konusunu araştırın. Orada da çok büyük iğrençlikler var, koskoca holding sahibisiniz niye yollamıyorsunuz? Bu tweetlerin altında yayınlayacağım WhatsApp görüşmeleri Mine Tozlu Sineren Hanım ve eşi İbrahim Sineren Bey ile Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Serkan Taranoğlu arasında geçen yazışmalar. Yazışmaları siz zaten okursunuz. Ancak en iğrenç yanı Serkan Taranoğlu diyor ki, ben İzmir'e geldim, siz nasıl olsa dağıtılacak paraları yollayacaksınız ancak ben üstüme para almadım, bana 200.000 TL bile olsa yollayın, diyor. Herhalde Cumhurbaşkanlığı danışmanımız bu parayla alemlere akacak. Ancak biraz sonra anlatacağım üzere Mine Hanım eski Kıyı Koruma Genel Müdürü Salih Orakçı'ya, sorunlarınızı çözeceğim, diye para kaptırdığı için iş hallolmadan para yollamayacağım tarzında şeyler söylüyor. Konuşmanın başlarında, SPK konusu bende rahat olun, Korkmaz Karaca ile görüşmeyin, diyen hırsız danışmanımız, koskoca holding sahibisiniz niye yollamıyorsunuz tarzında bir şeyler söylüyor. WhatsApp yazışmalarını okuduğunuzda mideniz kalkacak. Ülke yönetiminin en üstündeki kişiler sadece hırsız değillermiş. Anadolu tabiri ile at hırsızlarından bile daha iğrençmişsiniz diyeceksiniz. Bazı namussuzlar bana diyorlar ki sen devleti zor duruma sokmak için bu paylaşımları yapıyorsun.
Eğer benim niyetim bu olmuş olsaydı şu an görevi yeni devralan, yeni SPK Başkanı İbrahim Ömer Gönül Bey ve onun ekibi hakkında da aynı şeyleri söylerdim. 7'den 70'e bunların hepsi hırsız derdim. Ancak öyle bir şey söylemiyorum. Yeni başkan ve ekibi kimseden rüşvet istemiyor. Hatta savunması alınmadan sadece rüşvet vermeleri için karalanan borsada işlem gören şirket sahiplerini çağırıp dertlerini dinleyip, ayrım yapmadan tüm firmaları, uğradığınız haksızlık giderilecek diye çalışmalar yapıyorlar. Benim amacım devletin kurumlarını kötülemek olsa yeni yönetim de rüşvet çarkının içinde deyip, halkın içinde inanılırlığım bu kadar yüksekken olayı kilitlerdim. Aksini kim iddia edebilirdi? Arkasındaki güç Turkuaz Medya'nın başındaki Serhat Albayrak. Unutmadan şunu da söyleyeyim, eski SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun arkasındaki güç, kardeşi Erzurum Milletvekili olan Zehra Taşkesenlioğlu değildir. Zaten onun çapı bu büyüklükteki organizasyonlara yetmez. Onun arkasındaki güç eski Enerji Bakanımız Sayın Berat Albayrak'ın abisi Turkuaz Medya'nın başındaki Serhat Albayrak'tır. Bu ismi şu olaylardan hatırlarsınız. Benim evime operasyon yapıldığında operasyonu yapacak olan polislerle beraber gazetecileri yollayarak dronların çektiği görüntüleri canlı yayın olarak verdiren kişidir. Kendisine yolladığım akrabama, bizim cenah Sedat Peker'i sever, deyip her kötülüğü yapan kişidir. Ayrıca da fütücülere, PKK'lılara yapıldığı gibi ATV'de yayınlanan, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, dizisine bir karakter sokup, Peker mi geçmişte icraatları var eyvallah da fazla konuşur, boş konuşur, diye söylettiren kişidir. Neyse biz konumuza geri dönelim. Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Hanım'a derler ki, Salih Orakçı isminde bir bey var, eski Kıyı Koruma Genel Müdürü, eski Başbakan Binali Yıldırım'ın başdanışmanı, senin sorununu bu halleder. Mine Hanım kendisi ile görüşür. Salih Orakçı der ki, ben bu sorunu hallederim ancak bu şartlarda rica edersem iş takipçisi durumuna düşerim. Sizin şirketlerden birine beni ortak edin ki bu benim kendi işim diye rica edebileyim, der. Mine Hanım da kendisine ait olan Er Garanti isimli şirketine %50 ortak eder. Bu sorunu halletmek için Mine Hanım'dan bazı hediyeler almamız gerekir diyerek bir sıfır Porsche parası bir de 7.40 BMW parasını öncelikli olarak ister. Araçları kendi üzerine almaz, Recep Dumangöz ismindeki ortak inşaat işi yaptığı kişinin üstüne yapar. Ayrıca da dağıtmak için 2,5 milyon TL ister. Mine Hanım bu parayı da yollar. Ancak tüm bu süreçlerden sonra sermaye artırımı işi olmayınca Mine Hanım ortaklık işlerinin iptal edilmesi için talimat verir. Her dönemin borsa manipülasyonları konusunda başrol oyuncuları. Şimdi anlatacaklarım başka bir paylaşımın konusu ancak ileride yapılacak bu paylaşımların da yol güzergahını şimdiden döşeyelim. Salih Orakçı Bey'in Recep ismindeki, arabaları üstüne aldığı kişi ile beraber ortak inşaat işleri var, hatta Dolmabahçe Sarayı'nın tadilat işlerini de bu kişi üzerinden fahiş fiyatlarla yaptırdıklarına dair dosyada bende.
Ancak bu başka bir paylaşımın konusu. İsminin önünde bu kadar anlı şanlı ünvanları olan Salih Orakçı sermaye artırımı işini halledemeyince Mine Hanım hem ortaklık işlemlerini iptal eder hem de mahkeme kanalıyla Salih Orakçı'ya haciz kararı yollar. Tüm borsa yatırımcılarının bildiği Borsa Gündem gazetesi vardır. Sahibi meşhur Orhan Pala'dır. Ancak esas tehlikeli olan Orhan Pala'nın yanında uzun yıllar çalışmış olan Hürriyet gazetesinin ekonomi yazarı Burak Taşçı vardır. Bu ikisi her dönemin borsa manipülasyonları konusunda başrol oyuncularıdır. Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun döneminde de huysuzluk yapan şirketlerle ilgili hem Borsa Gündem gazetesi hem de Hürriyet gazetesinin ekonomi yazarı Burak Taşçı beraber karalama kampanyasına girerler. Bu iki ismin en büyük özelliği küçük yatırımcıların mağdur olduğu yani insanların intihar ettiği manipülasyonlara katkı sağlamaktır. Patronların hisselerini tahtacılarla manipülasyon yaparak küçük yatırımcılara bu hisselerin satılabilmesi için organizasyonlar yapmak ve bu yönde haberler çıkarmak bu iki ismin tek elindedir. 25 milyon TL'lik haciz şikayeti. Yatırdığı paranın 3'te 2'sini kaybedenler ya da neredeyse yatırımının tamamını kaybeden küçük yatırımcıların kandırılmasında bu iki ismin üstlendiği iğrenç görevi daha da iyi anlayacağız. Marka Yatırım'ın sahibi Mine Hanım sermaye artırımı yaparak Adana'da Lider Adana ve Yeni Adana isimli iki tane şirketi satın alıyorlar. Ancak birkaç gün sonra bu iki şirkete bazı kişilerce 25 milyon TL'lik haciz uygulandığını görünce haklı olarak şikayette bulunuyorlar. Savcılık imzalar Mine Hanım'a ait mi diye dosyayı Ankara Jandarma Kriminal Daire'ye gönderiyor. Buradan gelen cevap gerçekten enteresan. İmzaların Mine Tozlu Sineren hanımefendiye ait olduğunu söylüyor. Tabii Adana'daki bu grup ile dolaylı yollardan bağlantısı olan Borsa Gündem Gazetesi ve Hürriyet Ekonomi yazarı Burak Taşçı tarafından, imzalar Mine Tozlu Hanım'a aitmiş diye haberler giriyorlar. Marka Yatırım Holding'in patronu Mine Hanım sadece kendisine değil bazı iş insanlarına da bunun gibi sahte hacizler uygulandığını görünce bu kişilerle yan yana gelerek, Adana Organize Şube Müdürlüğü'ne müracaat ediyorlar. Yiğidin hakkını yiğide vermek gerekir. Adana Organize Şube dosyayı aldıktan sonra imzaların gerçekten Mine Tozlu Sineren'e ait olup olmadığını anlamak için dosyayı Adli Tıp Kurumu'na gönderiyor. Sonraki paylaşımlarıma asla inanamayacaksınız. Gelen sonuç gerçekten çok şaşırtıcı. İmzalar Mine Hanım'a ait değildir, diye rapor geliyor. Organize şube buna çok şaşırmış olacak ki bir bahane bulup dosyayı Adli Tıbba bir kez daha yolluyor. Gelen ikinci rapor da bu imzaların Mine Hanım'a ait olmadığı yönünde. Bunun üzerine Adana Organize Şube büyük bir operasyon düzenleyerek bu sahte senetlerle haciz düzenleyen ve de bu gazetecilerle dolaylı olarak beraber hareket eden suç örgütüne operasyon düzenliyor.
40 kişinin üzerinde insan tutuklanıyor. Bir insanın aklının almayacağı iğrençlikler yaşandıktan sonra yeni gelen SPK Başkanı, Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Hanım'ı çağırarak, sizin savunmanız alınmadan size ceza verilmiş. Biz bunu düzelteceğiz, diyerek kendisine güvence veriliyor. Sadece Mine Hanım'a değil, rüşvet vermediği için bu mağduriyete uğrayan herkesi çağırarak hepsinin savunması alınıp aynı güvence bütün mağdurlara veriliyor. Buradan Mine Tozlu Sineren hanımefendiye seslenmek istiyorum. Yayınladığım tüm bu evraklara rağmen size rica ederlerse sakın beni yalanlamaya kalkmayın. En son Sezgin Baran Korkmaz benim şirketimdeki olayları benden iyi biliyorsun dediğinde kendisine serden geçtiler her yerde demiştim. Bundan sonraki tweetlerimde gördüklerinize asla inanamayacaksınız.